Canlar hepinize selamlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Canlar şöyle saklambaç odası kuracağız. Hemen şöyle oda yerine gireyim. Oluştur. Saklambaç. Sallayayım şifreyi dört dört dört. Tamam. Onayla. Canlar şöyle odamızı kuralım. Çocukları da odaya çekelim. Canlar şöyle herkes geldi. Şöyle başlayayım hızlı hızlı. Discord'dakiler zaten beni duyuyorsunuz. Herkes Clock Tower'a gelecek. Bir kişi de izlemede canlar. Bakacak işte canlar. Yerleri doğru mu yanlış mı? Doğru yerde mi yanlış yerde mi falan fistan. Hemen karton kafa geldi. <laughs> Hemen karton kafa. Canlar yeni yıla gireceğiz yani. İnşallah daha verimli geçecek yeni yıl. Herkese sağlık, mutluluk, para versin. <laughs> Bize de para versin. Tabii ki paradan önce sağlık versin de. Ama para da lazım yani. Para da lazım canlar. Aa, beni dondurmaya çalışıyor. Ulan var ya, eşeğe bak bak bak. Beni sırf dondurmak için peşliyor ya. Sen kafayı mı yedin kardeşim benim? Sen deli misin oğlum? Ne oldu sana? Kendine gel kardeş. Baba hala geliyor. Hala peşliyor beni dondurmak için. <laughs> Ulan var ya delisiniz ha. Neyse canlar uçağa geçtik şöyle.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Siz Clock Tower'a geçin tamam mı? Clock Tower'a gidin atlayın. Ben de tutumu yapıp geleceğim. Birliğe yeni birkaç kişi de aldık canlar bu arada. Gelmek isteyen varsa Instagram'dan ulaşabilir bana. Şu yer açacağız büyük ihtimalle bu sene için. Birkaç yer açacağız. Aktif olmayanlar atılacak büyük ihtimalle. Herkes aktif de işte bakacağız duruma göre. Yeni gelmek isteyen takipçiler falan oluyor. Onlara bir yer açarız. Gelmek isteyen varsa Instagram'dan yazar canlar. Onu hemen sol üstte koyuyorum. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Şu an Discord'dakiler zaten beni duyuyor canlar. Siz de Discord kanalıma gelip zaten e, herkese açık bir gönderi açıyorum oraya. Ever yöne diye. Mesaj atıyorum. Yani gören geliyor. Yani birlikte olmayan kişiler de gelebiliyor buna. O yüzden siz de gelebilirsiniz yani. Discord'da olmanız şart ama birlikte olmanız şart değil yani canlar. Discord'da olursanız zaten çağırırım, gelirsiniz. Beni duyun yeter yani. Hatta bazıları arkadaşını çağırıyor mesela Discord'da indirtip veya yan yana kardeşi vardır. Kardeşi oradan dinliyor beni falan. Yani güzel oluyor canlar, böyle etkinlik betkinlik yapıyoruz falan. Bu ödüllü ödüllüye de dönüşmeye başlayacak canlar. Yani işte bilmem odayı kazanana beş yüz elmas, bin elmas.
Öyle işte bu şekilde devam edecek. Canlar bu arada e, Clock Tower'a doğru ben geliyorum. Siz biraz daha şey yapın. Dediğim gibi canlar yani bir de tekrardan gelmek isteyen varsa da Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Discord zaten açıklama kısmında var canlar. Ben yorumlarda yine Discord linki diye koyarım onu. Şey yaparsınız siz yine. Instagram'dan zaten yazarsınız. Sıkıntı değil yani. Neyse ben Clock Tower'a gideyim. Oradan devam edeyim canlar. Canolar şöyle Clock Tower'a girdim. Giriyorum şu an. Discord'dakiler girdim Clock Tower'a. Bu saatten sonra emniyet memodur kardeş. Kanun da benim. Kural da benim. Ne diyorum oğlum ben? Canlar kimse bu saatten sonra kıpırdamasın. Kafasını uçururum. Hemen şöyle kulübeye bakalım. O reis ne yapıyorsun? Kim bu? Yat sen bak bakayım kardeşim. Undra. Candra'nın kardeşi canlar, şu an izlemede olan kişinin kardeşi var orada. Güzel. Böyle seri seri herkesi bulacağım canlar. Oo reis. Ne öyle? <laughs> Baba kıpırdamıyor da. Sen gel buraya gel. <laughs> Lovely. <laughs> Eşek. Burada ne yapıyorum böyle? Neyse hemen devam ki. Seri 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 herkesi bulacağım şimdi. Hemen şuraya da bakalım. Oo gel buraya. Oo Milli piyangoya mı vurduk lan? Kafasına çarpmıyor adamın. Çık lan. <laughs> Keyfi. Sen diğer kardeşim Fero. Keyfiyle Fero G G. Devam ki. dört kişi bulduk. Kaldı on kişi. Oo bir kişi daha gördük. Gel buraya kardeşim. Dur öyle. Yat aşağı. Gül veriyor. Kalp mi? Kalp veriyordu. Sen de böyle vururum kafana kardeşim. Şöyle bomba gibi devam ki canlar. Bakalım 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 bakalım. Ya eşek ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Vurmayayım mı? Niye vurmayayım oğlum? Ya da gel gel vurmayacağım seni gel. Kim bu, Okan mı? Yanımda dur lan sen, tamam mı? Yanımda dur sen, seni vurmayacağım. Neyse canlar devam edelim şöyle. Hızlı hızlı. O da benim yanımda dursun. Sıkıntı yok. Bakalım şurada. Bir tane reis gördüm öyle. Oo iki kişi. Siz öyle, öyle kardeşim doktor. Fuku. İkiniz G G. Devam edelim yolumuza canlar.
Kaldı yedi kişi kaldı canlar. Tamam ki. Bu arada like atmayan varsa hala bir git like atın videoya ya. Gundiler. Abi kişi daha gördüm. Birinder bu. Yat kardeşim. Oğlum Birinder biraz kombin değiştir ya. Vallahi seni artık tanımaktan sıkıldım. Biraz kombin değiştir abi ya. Vallahi değiştir kombin. Bu ne böyle? Yani hep üstünde aynı şey. Kokmuyor mu oğlum hiç? Şöyle canlar hızlı hızlı devam edelim. Nereden anlat?
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak.
TikTok'un zararları canlar. Yat sen kardeşim. Promen. Şöyle devam ediyoruz canlar. Buraya da bakalım. Geriye kaldı beş kişi. Şöyle daha hızlı daha hızlı bir seri şekilde bakalım canlar şuraya. Kimse yok burada. Hemen bakalım şu evin içine de. Karton kafalı var. Gel buraya. Yat sen karton kafalı. Helalsin Okan. Bizi vuruyordu adam. Oğlum seni aldık yanımıza adam vur diye. Bizi vuruyorsun ha. Okan. Allah birader bizi vuruyorsun ha. Böyle olmaz. Sen ne yapıyorsun? Aslında senin yerin güzelmiş ha kardeş. Nereye kardeşim? Müslüm. Vururum kardeşim yani. Öyle olmaz. Şöyle bakalım nerede? Kim kaldı? Devam ediyoruz canlar şöyle. Burada zaten vurmuştuk. Neresi kaldı ya? Hızlı hızlı başladık da canlar ya. Bunlar nerede? Aha. Öleceğim mi kardeş? Bekle lan, vurma vurma. Okan vurma adamı. Bekle lan, vurmayacağım seni. Küçük resim yapacağım senden. Gel buraya gel. Vurma vurma. Bu kim? Mami mi? Mami mi bu lan? Mami şu şeye bir daha çıksana kankam. Şu şeye çık, bir küçük resim alayım senden. Okan buzu kırsana kankam. Kanka buzu kır buzu. Kır buzu. Tamam. Mami oradan atla kankam, küçük resim alayım. Öleceksin o. <laughs> Kit yok. Öleceksin şimdi eşek. Hadi bir küçük resim alalım senden. Geç geç. Buradan değil Mami. Üste gir üste. Üstten atla. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Mami geçsene üste. Mami şamarı yiyeceksin şimdi kafana ha. Geç şunu üste geç oğlum. Küçük resim alacağız. Atla oraya. Aferin lan sana. Bekle şöyle geleyim. Dur öyle.
Biraz bu tarafa geçeyim. Bekle şimdi özel odamızı değiştirelim. Özel od iki. Okan çekil lan sen çapulcu. Şöyle. Böyle iyi bence. Hemen alayım S S. Tamamdır. S S'imizi aldık. Mami şimdi ölebilirsin kardeş. Vuramadım ya. Özel oda değiştireyim hemen. Vallahi ya. Son bir kişi kaldı canlar. Bir de Okan var yanımda. O bir kişi hiç uğraşmayacağım bence, çıksın. Bir de daha fazla uzamasın. O son bir kişi gelsin. Bunlara bir deve cüce yaptırmam yok mu peki? Bir gelsin o iki kişi. Son bir kişi. Nerede o? Ee, Enes yerini söylesene onun. Canlar bu evdeymiş. Hemen şöyle gireyim. Canlar buradaymış. Ben buraya hiç bakmadığım için yani kolay yer aslında. Ben buraya bakmadığım için video daha fazla uzamasın diye şey yaptırdım. Yani direkt yerini gösterdi çocuğun. Neyse e, canlar ikiniz gelin şöyle. Bir deve cüce yaptırayım size. Geçin şöyle karşıma geçin. Karşıma geçin. Durun öyle. Geç. Geç. Tamam durun öyle. Okan geç. Hadi hadi seri. Dur öyle. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Eşek seni. Ya ne kadar helalsin tinerci. Beni de mi vuracaksın lan ha? Yat aşağı sen. Güzel. Yine boya Memo. Tabii ki her zaman olduğu gibi yani canlar. Yine ben kazandım odayı. Sıkıntı yok. Devam ki. Herkesin eline sağlık canlar bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum yardım ettiğiniz için. Güzel bir videoydu yani. Bu arada hala like atmayan, abone olmayan varsa bir gidip like atın, abone olun ha. Canınızı yerim. Şöyle biz lobiye dönelim. Video buraya kadar canlar. Herkese Allah'a emanet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.
Suck me in small, breathe me in and let me go.